Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle eski çıkma bir ahşap doğrama var elimizde. Şu kenarı bayağı bir çürük falan, kötü ama kalanı şu çizgiden itibaren kalan tarafı gayet sağlam. Daha önceden yine çıkma bir çift cam almıştık. Onu bu kasaya uydurmaya çalışacağız. İnşallah montajına kadar bu iş sürecek. Esra'yı fazla yormayayım, ben hemen kesime geçiyoruz. Evet arkadaşlar, kasamız hazır gibi. Yine bunlar da çıkma parçalar, çıkma doğrama parçaları. Az önceki bu arkadaştan şunu kestik. Şuradan o çürük kala, çürük olan, şöyle görüntüye getireyim. Çürük olan kısmı kestik. Ondan sonra şuna ölçüsü eni aynı ölçüde bir kenarını yine bulup eski çıkmalardan şuradan. Sonra da bu çift camı aynen böyle oturtacağız üstüne. Bu cam sabit olacak. Esra'nın planı bunu mutfakta kullanmak. Böyle tam göz hizasında panoramik bir görüntü dışarıya doğru. Böyle bu işi çözdük gibi duruyor. Bakalım. Şimdi.
Çıkmaları da göstereyim de. Bunlar bizim eski evimizden çıkan şeyler.